Kısa kol, arkadan açık biritli, arkadan dikişli çalışacağız. Kısa kol ve iki kat arkadaşlar. İlk katı 25 santim, ikinci katı 30 santim. Hemen çalışmasını yapıyorum. Elbiseyi kaldırın arkadaşlar. Evet. Yastık olduğu için yakası biraz açık olacak arkadaşlar. Hemen direkt yaka çalışmasına başlıyorum. Normalde 8-8,5 çıktığımız yakayı direkt 10 santim çıkıyorum. Ve omuzumu çiziyorum arkadaşlar. Çizgileri biraz daha yakından almaya çalışalım. Yakayı 8,5 santim iniyorum. Ve yaka oyuntumu çiziyorum arkadaşlar. İki kat bir elbise yapacağız arkadaşlar. Kat kesikliğimiz 64. Toplam elbise boyumuz 120 santim. Önce ölçüleri yazmışım, onları söyleyeyim. Beden çevremiz arkadaşlar, göğüs çevremiz toplam 92 santim. Yarısı 46 yapıyor. Biz 46'ya 4 ekleyip 50 üzerinden kesim yapacağız. Yani kesim yaparken dikkat edin, göğüs çevremiz 92 arkadaşlar. Hemen elbisenin kesikliğine bakıyorum. 64 santimden kesmişiz. Hemen hemen basene dengeliyor. Basenden sonra iki kat fırfırı var arkadaşlar. 1 santimde dikiş payı veriyorum. Kol düşüklüğümüzü 23 santim yapıyorum. Dediğim gibi düşüklük 22-23 olabilir, problem değil. Önemli olan kol oyuntumuzdur. Kolun oturuş yüksekliği arkadaşlar. Hemen ana çizgilerimizi çekiyorum. Yine dediğim gibi elimden geldiği kadar yavaş yavaş anlatmaya çalışıyorum. Bu boyum ve 1 santim payımız arkadaşlar. 50 üzerinden kesim yapıyorum. Normalde göğüs çevremiz 94. Yarısı 46, 4 ekleyip 50 üzerinden 25 arkadaşlar.
47 hocam.
96, 92, 46, 50 santim üzerinden 4 ekliyorum. Alt çamlık olarak kaç çalışıyoruz arkadaşlar? Ortalama 64 kesiklik yaptığımız için yani 57-58 verebiliriz. 60 fazla gelir. 29 santim, 2 santim. Çünkü alt etek kısmı daha çok açılacak.
Evet, hafif bir çanlığımızı verdik. Omuzumuza bakıyorum. Omuz ölçümüz kaç santim diye. 7 santim omuzumuz var arkadaşlar. 1 santim dikiş payı veriyorum. 7 santim omuz ve gene 1 santim dikiş. Yani toplamda omuza verdiğim ölçü 9 santim arkadaşlar. 1 santim kola, 1 santim de yakaya gidiyor. 9. Şu olayı anlatıyorum arkadaşlar. Hani beden çizgisi önemli değil dediğim, bedenimizi bulmak için önemli. Ama kol oyuntumuz için çok önemli değil. Oyuntu yüksekliğine bakıyorum. 26 santim. Bu beden için güzel bir oyuntu arkadaşlar. Bakın. 26 santim. Yani nedir? 2 santim alta düşmüş. Problem değil. Problem olan şu bizim kolumuzun oturum oyuntusu. 26 santim. Hemen kesiyorum. Bunun dikimini de birkaç gün sonra inşallah ben yapıp size göstereceğim arkadaşlar. Dikim videoları çok birikti. Sırayla alıyorum. Yanlara 2 santim dikiş payını unutmuyoruz. Bedenden sonra. Hemen arkasını kesiyorum arkadaşlar. Arkaya 2 santim bir dikiş payı verelim. Hemen ön bedenimizi arka beden üzerine yerleştiriyoruz. 3 santim arka yüksekliğimiz ve yakaya, ön yakayı verirken verdiğimiz 10 santimi burada da aynı şekilde uyguluyorum arkadaşlar. 10 santim ve arka yakamı oyuyorum. Yine 3,5 santim pay verip arka yakamı oyuyorum arkadaşlar. Roba ölçümüzü almış mıyız bakıyorum. Hatta hemen alalım. Almamışız arkadaşlar. 40 santim roba ölçüsü var arkadaşlar.
40 santim. Yarısı 20 santim. Şuraya dengeliyor direkt. Sonra yaptığımız olayı size göstereyim. Omuzun netini almışız dikiş paylarıyla beraber. Bakıyorum arkadaşlar. 9,5 santim, 9 santim. Aynısını buraya veriyorum. Ve direkt roba ölçümüz çıkıyor. Şimdi bunu kesin, ben size bir şey daha anlatacağım. Gelen yorumlara dayanarak. Bu elbisede pens olayımız yok arkadaşlar. Salaş bir elbise. Ne göğüs pensi var ne de yan pensleri var. Şimdi şu önce bir bel oyuntusunu biraz alayım, 1 santim kadar. Salaş olduğu halde gene bel oyuntusu alalım biraz. Şöyle bir bel oyuntusu aldım. Şimdi arka robayı soran arkadaşlar var. İşte ön bedenden büyük oldu ya da ön bedenden ufak oldu. Arkadaşlar arka roba kesinlikle ölçüye dayanır. Yani bu bayanın arka robası 39-40. Direkt ona uyuyoruz. Atıyorum bu bayanın robası 34 olur. Arka robamız buraya gelir. Şuradan keseriz. Ya da 42 olur. 21'e dayayıp şuraya koyup 1 santim veririz. Yani arka roba önden büyük olmuş, küçük olmuş, öyle bir sistem yok pratik dikişte. Olabilir. Bu kişiye özel bir dikiş. Şimdi önümüz tamam. Keseceğimiz fırfırlar için ölçü alıyoruz. 30 santim arkadaşlar. 30-60 santim. Hemen kumaşımızı 4 kat yapıyorum. 2 kat kalsın. İlk fırfırımızın boyu 25 santim arkadaşlar. Biz direkt 27 üzerinden kesim yapıyoruz. Birer santim dikiş payı. İkincisini de aynı şekilde 27 üzerinden kesiyorum.
Önce fırfırlarını keseyim, sonra ayarlama olayına gireceğim arkadaşlar. Diğerine kaçtan kesiyorduk? 30 santimden kesiyoruz. 30-60 santim yapar. Şu 30, şu 60. Kalan parça da kolumuza yetecek arkadaşlar. Şu 30, 60, 30 ve 60. Bu da en alt fırfır için alt kat olarak. Fırfırımız da tamam. Hemen bir kol kesimi önce. 12 santim düşüyorum arkadaşlar. 26 santim kol oturumu olacak. Ölçüyorum. Evet, tam 26 santim. Kol ölçümüze bakıyorum. 24 santim kol ölçümüz var. Evet, 23 çalışayım ben. 18 santim kol bandı yapayım. Evet, kol bükümümüz. Kolumuzun ortası ve her zaman yaptığımız gibi kolun ön bedene gelecek kısmını 1 santim kadar düşürüyorum arkadaşlar. Onu da çıtla belirliyoruz. Şimdi kolumuz da tamam. Geldik arkadaşlar fırfırları ayarlamaya. Fırfırı takacağımız bölge 60 santim arkadaşlar.
En az bir 20 santim, 25 santim fırfır payı vereceğiz. Yani 60 santim fırfır takacağımız yere 80-85 santim keselim. Yani 85-85 ne yapıyor?
170.
170 yapıyor toplamda. Şöyle yapıyorum. Evet, hemen bakıyorum. Evet, 80 santim taktığımız yere. Dikişleri direkt ortaya denk getirelim arkadaşlar. 85 santimden kesiyorum. Aynısından bir tane daha kesiyorum. Bu da tamam. Bu birinci katımız arkadaşlar. Şimdi onu göstereceğim ben size. İkinci katımız boyu 30 olan. O da buraya oturacak arkadaşlar. Bitmiş hali buraya oturacak. Yani 85'e oturacak. Ortalama buna da 130 civarı. Evet. Evet, 130 santim. 150'yi bırakmayın, biraz fazla olur. Bu da tamam. Bir tane pervaz keseyim. Ondan sonra size bitimi göstereyim arkadaşlar. Yaka pervazı kesiyorum. Pervazları direkt kumaş katını kumaş katına getiriyorum arkadaşlar ve keserken profesyonel olduğum halde 1-1,5 santim fazla kesiyorum. Yapışkanlı yapıştırdıktan sonra net kesimi yaparım arkadaşlar. Bu her zaman aklınızda olsun.
Pervazı 1-1,5 santim fazla kesiyorum. Yapışkan yapıştırdıktan sonra net kesim yapıyorum. Bu da arka pervazımız. Bu arkaya girecek. Şuradan başlayacak. O yüzden gene fazla veriyorum. Ama dediğim gibi neti arkadaşlar yapışkandan sonra. Bu da arka pervazımız. Şimdi ben size elbiseyi göstereyim arkadaşlar. Elbisemizin önü taşı alayım. Arka dikişimiz şuradan başlayacak arkadaşlar. Buradan sonrası yırtmaç yapıp bir bridge çalışacağız yakasını. Ben şimdi bunu katlıyorum. Evet, şu birinci katımız arkadaşlar. Şuradan gelecek. Şu da ikinci katımız. O da buraya oturacak arkadaşlar. Bu da kolumuz. Kolumuzun tersi, yüzünü çevireyim. Bunlar da pervazlarımız. Yapıştıktan sonra netlerini keseceğiz arkadaşlar. Sıfır yaka, dediğim gibi iki kat diz altı bir elbise. Şu büzgüleri bunlara doğru büzeceğiz, yerleştireceğiz. Bunda da bunun alt eteğine göre gene aynı şekilde büzülecek ve yerleşecek arkadaşlar. Şık, efil efil bir elbise olacak. Bu ara biraz elbise modellerine önem göstereceğim. Elbise isteniyor. Şimdilik bu kadar.